Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu sefer tekrardan kupa kasımına devam ediyorum. Kupa kasımıma benim on üç like gelmiş. Ondan sonra P S G Club'ı kazandığımın videosunu çektim. Ona da on bir like gelmiş. Bundan dolayı size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben kupa kasımını devam ettiriyorum. Sonra başka bir şeyler alırsam hani P S G Club'dan kazandığım gibi öyle şeyler yapacağım. Şurada hemen Daryl'la oynayayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de kanalımız iki ayda e, yirmi bir abone oldu. iki iki buçuk ayda yirmi bir abone oldu kanalım. Ondan dolayı abone olanlara veya da benim kanalım videolarıma like atanlara çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar merak etmeyin, YouTube'u falan falan bırakmadım. YouTube videolar yükle, yüklemeye devam edeceğim. Dün bir tane video çektim. Bugün de bir tane çekiyorum. Ee, dün kutu açılımı çektim. Ee, bak bakalım şimdi ilk önce kutu açılımını yollarım. Bu yüzden kutu açılımından ya aynı gün yollanmış olur ya da ondan sonraki gün yollanmış olur. Neyse. Biz şuradan oyuna odaklanalım. Bir uçayım sana. Olmaz olmaz. Olmadı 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 olmadı. Ya. Bir gün sen çektin. Bir kere vurdu sadece. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bence kaybedeceğiz. Tamam. Tamam. Bir saniye bir saniye. Çok sıkıntı oldu da. Şu birbirini ittirmesini hiç sevmiyorum. Ya top elinden kaçıyor ya. Kaçıyor derken top elinden gidiyor. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ölürsem ben gider. Ha mesela Bibi var. Yani. Bakalım dayanabilecek miyiz? Şuradan hızlı bir aceleyle bir davranış yapacağım. Aa aga çok büyük şey oldu ya. Bile bile de yapmadım. Adam çok şaşırmış. O tarafa doğru giderken kutuya çarpıp oraya doğru gittim. Neyse. Arkadaşlar yorumlara da bakıyorum. Ee, güzel yorum yazanlara harbiden çok teşekkür ediyorum. Ee, örneğin bir tane yorumu okuyayım. Ee, Özlem Yıldız silah çok iyiye çok sık yazmış. Örneğin öyle güzel yorumlar yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de videoya like atıp kanalıma abone olursanız da. Gol attı bizim adam. Neyse kazandık direktmen. Evet.
Başka neyle oynayayım? Hep Daryl'la oynamak istemiyorum. Önceki kupa kasımında da Daryl'la oynamıştım. Şimdi bir, bir Daryl bir de Brock oynuyor. Arkadaşlar klasik üç el oynayacağım. otuz abone olursam beş altı el oynayabilirim. otuz abone olursam on el falan falan oynarım belki, bilmiyorum. Şöyle yap. Kanka ne yapıyorsun ama? Bakalım şuradan. Hayır. Yapma, yapma. Şimdi oraya tamam, sıkmayacağım. Aa, öldüm. Ya bu saldı bildiğin ya. Bu oraya geçip sil. Aa, ulti attı, ulti attı. Ya, ultim bir, bir tane mermi değdi sadece ya. Hayır. Gol yedik. Neyse yenildik. Başka neyle oynayayım? Penny de yeni çıktı Penny. Az önce arkadaşlar kutu açılımı yap, yaptım. Ee, kutu açılımı nereye kadar yapmıştım? Su on altıya kadar yapmış olmalıyım. Ondan sonra yo. Evet, on altıya kadar yapmış olmalıyım. Sonra bir tane küçük kutu açtım. Penny çıktı. Evet arkadaşlar. on beşe kadar, on dörtte kutu açılımı yapmıştım. on dörde kadar herhalde. Tam olarak bilmiyorum. on beş sonra almıştım. Videoda almamıştım. Neyse. Şu on yedinci küçük kutudan Penny çıktı işte. Çok önemli de değil. Efsanevi değil ya. Ee, neyse arkadaşlar. Bu da son elimiz. Evet. Şöyle nereye koysam. Hem T R T'de doldurdum. Attım, bizim adam attı. Of. Ya sözde gol atacağım. Artistlik yaparak sözde gol atacağım. Bana verseydim benim ultim vardı. Belki ben atardım. Neyse attı. Evet. Ben düşük kupa olduğu için hemen yendik. Neyse arkadaşlar. E, kanalıma abone, abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.